Şimdi seninle bir dakika içinde bir oyun oynayacağız. Hazır mısın? Bir dakika başlasın. Şimdi ilk başta beş saniye içinde bu videoyu beğen. beş, dört, üç, iki, bir. Kazananlar devam ediyor, kaybedenler gidiyor. İkinci olaraktan şimdi beş saniye içinde benim ismimin ne olduğunu söyle. beş, dört, üç, iki, bir. Bilemeyenler elendi. Benim ismim Metehan'dı. Sıradaki soruya gelelim. beş saniye içinde bu mikrofonun markasının ismini söyleyin. Videomda söylemiştim. beş, dört, üç, iki, bir. Evet, bu mikrofon G K altmış bir'di. Havit Game Nut G K altmış bir'di. Videom bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.